Aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ilk nimetlerini cebri lütfi havası içinde bizim irademiz, o mevzudaki isteğimiz işin içine girmeden bize lütfetmiştir. İradesiyle arz-ı eden insanlara Rabbimizin ikinci nimetlerine gelince onlar birer şartı adiye, birer küçük sebebe bağlanmıştır. Rabbim bizi nimetlerle perverde edecek, dünyada ve ukbada aziz kılacaktır. Fakat bu istikamette bizim bir kısım gayretlerimize bağlamıştır. Biz bu istikamette bizden istenen vazifeyi yerine getireceğiz. Rabbim de bizi o nimetlerle perverde edecek ve aziz kılacaktır. Daha sonraki nimetler cebri, lutfi şeklinde cereyan etmediğini bir kere daha hatırlatayım. Sizi ilk defa yaratan Hz. Allah yaratırken sizin iradenizin müdahalesi yoktur işin içinde. Sizi mümin yaratırken yine iradenizin dehli yoktur. Bu memlekette yaratırken yine iradenizin dehli yoktur. Müslüman bir anadan babadan getirirken bütün bunlar cebri nutbi şeklinde cereyan eden şeylerdir. Ama daha sonra yeni yeni nimetlerin akıp akıp başınıza gelmesini bekliyor, intizar ediyorsanız, bu sizin iradeniz, bu mevzudaki cehdiniz ve gayretinize bağlanmıştır. Sizden herhangi bir cehid olmadıktan sonra Rabbin nimetleri size gelmeyecektir gelirse fevkalade eden bir şey olacaktır. Aramızın bulunmuş olması ve telifimiz Rabbin büyük nimetlerinden birisidir. Birbirimizle aramızı bulmamız, sıcak bir atmosfer meydana getirmemiz, musamaha alakı içinde yaşamamız, sevgi atmosfer içinde yaşamamız, Rabbim bunu da bize lütfedecektir. Fakat bu mevzuda gelişmiş idraklara, inkişaf etmiş gönüllere ve tam duyan duygulanan vicdanlara Rabbimizin lütfu olarak gelecektir. Ama insanlar vicdanıyla, kalbiyle, kafasıyla devreye girecek, Rabbisinden bunu isteyecektir, O da lütfedecektir. Onun içindir ki Aleyhisselatu Vesselam bu mevzuda ümmetine şunu duyurur, ben Rabbimden ümmetim için şunu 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 istedim. Bana lütfettiler. Fakat dedim ki ya Rabbi ümmetim arasına iftira katmam. Onları bölme parçalamam. Rabbim benim bu duamı kabul etmedi diyor. Zira bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışlarıyla ayarlamasına bağlı bir husustur. Zira ümmeti Muhammed'in ittihadı, aklı eren, müdrik ve şuurlu kafaların birleştirici ve uzlaştırıcı unsurlar ortaya dökmesine bağlıdır. Zira bu bir rüştüne erme ifadesidir. Rüştüne eremeyen kimselerin uzlaşması düşünülemez. Sokaklardaki çocukların ebediyen kardeş olarak yaşadığını gösterebilir misiniz? İnsanın dunundaki mahlukatın boğuşmadan yaşadığını gösterebilir misiniz? Boğuşmadan yaşama bir şuur işidir, bir idrak işidir. Rabbim senin şuur ve idrakını onu lütfedecektir. Civan yapacaksın. Şuur ve idrakınla devreye gireceksin. Bu ihsan sani senin iradene terettüp edecektir. Bakın sahabide nasıl bir anlayış Rabbin lütfunu çağırıyor. Rabbin lütfunu davet eden anlayışa bakın. Orada bir iki misalini arz ettim size. Fahri kainat Efendimiz Medine'ye teşrif edince, Evs ve Hazreç birbirini yeyip duruyorlar. Bazı vakaları cereyan ediyor. Herkes birbirine düşman. Ubade ibn Samit, e Muaz İbni Cebel'e düşman. Sa'd ibn Muaz'a düşman. O ona düşman, o da ona düşman. Fahri Kainat Efendimiz'in ilk halakasını teşkil eden topluluk bütünü birbirine düşman. Resul-i Ekrem ellerinden tutuyor bunları kardeş yapıyor. Her muhacirini bir ansardan bir zatın evine koyuyor. Ve aynı zamanda onlar onların bağlarında çalışıyor ve istifade ediyorlar. Aylar geçiyor aradan. Yurdunu, yuvasını terk etmiş, hiçbir işe sahip olmayan fakir bir topluluk, muhacirin yurdu, yuvası, bağ bahçesi içinde çalışan, servetli veya hiç olmasa zirai durumu iyi olan zengin bir topluluk, ansar. Muhacirin Ansar'ın evinde çalışıyor, Ansar'ın evinde yatıp kalkıyor, Ansar'la beraber iyi yiyip oturuyor, Ansar'la beraber dolaşıyor. Bir gün Muhacirin geldi Resul-i Ekrem'e dediler ki, Ya Resulallah, bu Ansar kardeşlerimiz bize yardım ediyorlar, bizi kardeş kıldın bunlarla, fakat bize giran geliyor ve var olduğumuz hissine varıyoruz. Biz Allah için Mekke'yi terk ettik, Allah için evladı iyali terk ettik. Allah için yurdu yuvayı terk ettik. Ve Allah için hicret ettik. Sırtımızdaki elbise ile ve kursağımızdaki ile şayet hicret ettiysek Allah için hicret ettik. Ama şimdi şu duyguya kapıldık, mazur görün. Biz sanki Ansar kardeşlerimiz bize baksın ve biz de tüfeğli olarak onların sırtından beslenelim diye buraya hicret etmiş gibi geliyor bize. Ansar'ı çağırdı Efendimiz. Bakın dedi, muhacir kardeşleriniz ne diyor? Ayrılmak istiyorlar. Kendi işlerini kendiler görmek istiyorlar. Belki dilenmek, belki de çarşıda pazarda hamallık yapmak istiyorlar. Ansar ağladı. Dediler ki, Ya Resulallah, muhacir kardeşlerimiz senin için her fedakarlık yaptılar. Yurtlarını, yuvalarını terk ettiler. Müsaade Allah için biz onlara bakalım. Müsaade etsinler, evlerimizde barındıralım. Muhacirin diyordu ki hayır ya Resulallah bağışlasınlar bizi. Bağışlasınlar ayrılalım bugünden itibaren. Biz hizmetimizin mükafatını alıyoruz ağır geliyor bize. Bunun için hicret etmişiz gibi geliyor. Ansar ayağını diretiyor olamaz diyor. Muhacirin de illa da ayrılalım diye diretiyor. Ve Resul-i Ekrem ediyor onları. Diyor ki evlerinden ayrılın. Bağla bahçelerde beraber çalışın. Siz de kazancınızı alın. Kendinize göre öyle mezarı maişetinizi temin edin ve geçinin diyor. Gönülleri ansarın istemiyor ama hakem Resul-i Ekrem olduğu için razı oluyorlar. Bu fari kainat Efendimizin eliyle teessüs etmiş bir kardeşliktir. Ve iki kişinin hayatında cereyan eden şu tabloya bakın. Her muhacirin bir ansara kardeş edilmiştir. Mekke'nin peçesini taşıyan Abdurrahman bin Avf de, Medine'nin sultanı, Uhud'un kahramanı, şehitlik anlarını yaşarken kendisini soran Muhammed İbni Mesleme'ye, yaralı, yaralı aslan şöyle diyordu. Peygamber'e selam söyler. Uhud'un arkasından cennet kokuları geliyor bana. Sa'd İbni Rebi radiyallahu anh, bu iki zatı da bir kardeş yapmıştı. Abdurrahman bin Avf diyor ki, kardeşim bana öyle bakıyordu ki, evde kendisi en mütevazı odadan ayrılmış, ben orada yatırıyordum. Hanım içinde bir yer bölmüştü, orada yatıyordu. Kendi de bir yerde yatıyordu. Bir evi parçalamış, bölmüştü, bizi de içinde barındırıyordu. Bir gün hayretini mucib olacak, beynimi kafatasım içinde donduracak bir tabloya şahit oldum. Gözleri dönmüş gibi Uhud'daki kahramanlığına yakışır bir kahramanlık içinde. Elinden tuttuğu gibi tesettür hayatı yok da. Beni iki zevcesi var yanlarına götürdü. Oturuyordu iki hanımı da maksurenin arkasında. Hanımlarını gösterdi, bunlar benim zevcelerim kardeşim dedi. Mekke'yi nasıl bırakıp geldiniz onu ben biliyorum. Peygamber için nasıl her şeye katlandınız onu ben biliyorum. Şunlar benim zevcelerim, beğen bunlardan bir tanesini. Vallahi boşayacağım, iddetini bekleyecek ve sen evleneceksin. Anlıyor musunuz kardeşliğim? Abdurrahman bin Ağusyan cüvenmez bir insandır. Kendi çoluğunu, çocuğunu ve zevcesini Allah için terk eden insan, ruhta bir hisse tahsil edebilecek böyle bir şeye razı olmaz. Kardeşim zevcen de sana mübarek olsun, malın da sana mübarek olsun, aile kadın da sana mübarek olsun, sen bana pazarın yolunu göster de hamallık yapmasını bilirim. Şerefli sahabim, Mekke'de büyük ticaretler çeviriyordum. Dıştan gelen kervanlara Abdurrahman bin Avf'a ulaşıyordum. Bu güneş yüzlü adamı görmeden, bu tatlı çehreyi görmeden tüccar geçmiyordum. Ama orada eline bir ip alacak canım çıksın, pazar pazar dolaşacak. yok mu hammala iş taşıttıracak diyecek, hammallık yapacak, meder maizesini temin edecek. zevcesini tatlika dilbeste kardeşlik şuuru ve kardeşinden Müslümanlık hesabına bir şey koparmama duygu ve düşüncesi içinde alabildiğine mert başka bir sahabi ruhu. Kardeşlik bu denli sağlam kaideler üzerine oturtulursa, bu cemaat batıyı hayrette bırakacak şekilde, cip gibi kimselere, arnavut gibi kimselere hayret ediyoruz. 25 senede cihanın imparatorluklarını yıkan, yerinde muhteşem bir medeniyet kuran, baharsı 7-8 asır devam eden, şu Müslümanların inkişafını hayret ediyoruz dedirten, işte onlardaki tevfik-i ilahinin vesilesi bu ittifak ve ruhudur. Rabbim bize bir lütufta bulunacak, bizi aziz ve payidar kılacak, fakat ilk müdahale ve muhaleceyi biz yapacağız. Bu kardeşlik şuurunadır ki Allah Celle Celaluhu cihanın hazinelerinin kapısını açtı onlar için. Koca Sasani İmparatorluğunu bir hamlede yıktırdım. Koca Bizans İmparatorluğunu toz toprak haline getirdim. Ve cihanın tek medeniyet menbaa halinde, tek medeniyet muallimi halinde Müslümanlı insanlar takdim ettim. Aziz Müslüman kardeşlik, Rabbim büyük sevdiği şeylere saygılı olmam. Ehli kıbleye saygılı olmam. Ehli imana saygılı olmam. Secde edenlere saygılı olmam. Rabbe dilbeste olanlara, Hazreti Muhammed'e bağlı olanlara saygılı olmam. Sağda, solda, ortada, ortanın sağında ve solundan nerede olursa olsun ehli kıbleye saygılı olmam. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah'a saygılı olmam. Rabbim bu ahdü peyman içinde sadakatla yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. İnsanımızın gönlünü doğru uyanık, işşar ederek aralarında kendilerini telife götürebilecek hususlarda dirayet ve kiyasetle onu serfiraz eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ablağen nizam Kalamullahil melikil azizil allam كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: «وَإِذَا قُرَأَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ»